Hocam, mavi ışık beyin sağlığını nasıl etkiliyor?
Ekranların hakim olduğu bir çağda yapay ışığa, özellikle de elektronik cihazların yaydığı mavi ışığa maruz kalma oranımız ciddi oranla arttı bugünlerde. Bu ışığın faydalı olduğu kadar beyin sağlığımız için potansiyel bir tehdit oluşturduğu da kanıtlandı. Mavi ışık sirkadiyen ritmimizi bozuyor. Sirkadiyen ritim biyolojik saatimizin belirleyicisi. Mavi ışık beynimizin çalışmasını, dengemizi etkileyebiliyor. Bunları nasıl yapıyor? Mavi ışık güneş ışığında yaygın olan ve akıllı telefonlar, tabletler ve bilgisayarlar gibi birçok elektronik cihaz tarafından yayılan yüksek enerjili kısa dalga boyutlu bir ışık. Gün boyunca doğal mavi ışığa maruz kalmak sirkadiyen ritmimizi düzenlemeye, uyanıklığı artırmaya yardımcı olurken özellikle akşamları yapay mavi ışığa uzun süre maruz kalmak değişik sorunlara yol açabilir. Sirkadiyen ritmin bozulması, mavi ışık uyku uyanıklık döngümüzü düzenlemede çok önemli bir rol oynuyor. Ancak akşam saatlerinde buna maruz kalmak, vücuda uyku zamanının geldiğinin sinyalini vermekten sorumlu olan melatonin hormonunun üretimini baskılıyor. Sirkadiyen ritmimizdeki bu bozulma uyku bozukluğuna yol açarak uykumuzun kalitesini etkiliyor. Arkadaşlar, mavi ışığa maruz kalmak uykunun kalitesini azaltıyor. Ve özellikle gece salgılanan hormonlarımız, melatonin gibi, büyüme hormonu, growth hormon gibi bağışıklığımızı etkileyen, vücudumuzun tamirine yardımcı olan hormonların etkilerini de azaltıyor. Gözlerdeki reseptörler mavi ışıkla uyarılınca beyne gündüz olduğuna dair sinyaller göndererek dinlenme ve uykuya hazırlanmayı daha da zorlaştırıyor. Kötü uyku kalitesi, bozulmuş hafıza ve azalan dikkat süresi dahil olmak üzere değişik zihinsel fonksiyonlara da sebep olabiliyor. Mavi ışığa maruz kalmak ayrıca kuru gözler, bulanık görme ve baş ağrıları gibi semptomları içeren dijital göz yorgunluğuyla da ilgili. Ara vermeden uzun süre ekranlara maruz kalmak rahatsızlığa sebep olur. Fiziksel rahatsızlık ve dikkat dağılması nedeniyle genel olarak zihinsel fonksiyonlar azalmaya başlar. Beyninizi mavi ışığın olası zararlarından korumak için şu noktalara özellikle dikkat etmenizi önereceğim. Yatmadan önce ekran süresini sınırlandırın. Doğal melatonin üretimini teşvik etmek için yatmadan en az bir saat önce ekranlara maruz kalmayı bırakın. Arkadaşlar, mavi ışık filtrelerini muhakkak kullanın. Birçok cihaz telefonlarımızda olduğu gibi yayılan mavi ışık miktarını azaltan mavi ışık filtresi ve gece modu ayarları sunar. Siz de telefonunuzu mesela geceleri insan yatağına çekiliyor, telefonunu eline alıyor. Muhakkak gece moduna alın. Gözünüz yorulmasın. Daha parlak olduğunda böyle daha iyi görür gözlerim diye düşünmeyin. O gözünüzün bazı hücreleri için çok zararlı. Bu özellikleri, telefonunuzun bu ayarlarını özellikle akşamları etkinleştirin. İkinci önerim de mola verin arkadaşlar ve sık sık göz kırpın.
Bir kuralımız var. 20-20-20 kuralı. Bunu takip edin. Göz yorgunluğunu azaltmak için her 20 dakikada 20 metre uzaktaki bir şeye bakmak için 20 saniye ara verin. Üçüncüsü de arkadaşlar, mavi ışık engelleyen gözlükler edinin. Bu gözlükler göz yorgunluğunu azaltmaya ve mavi ışığın sirkadiyen ritminiz üzerindeki etkisini en aza indirmeye yardımcı olacaktır. Ekranların hayatımızın her yerindeki varlığının azalması pek mümkün olmasa da mavi ışığa maruz kalma konusunda dikkatli olmak ve önlemler almak beyin sağlığımızı korumada ve bu dijital çağda genel refahı arttırmada bize çok katkı sağlar.